Kaptanın Seyir Defteri. Gemilerde görev yapanların hasretlik ve özlem duygusu ön plandadır. Bu görevi yerine getirmenin zorluğunu içinde olup bizzat yaşayanlar daha iyi bilir. Denizciliğin, kaptanlığın ve süvariliğin sorumluluğunu yansıtmak amacıyla bu resmi yaptım ve şiirimle bütünleştirmeyi uygun buldum. Affınıza sığınarak seslendirdim. Görüşür ailesiyle, hüzünlüdür. Gözler dalgın, çocukları peşinden bakar hasretle kırgın. Dönmenin hesabını yapar, düşünür her gün. Açılır engin denizlere, yüreği yorgun. Uzaklaştı karadan, artık sorumluluk ondadır. Her şey ondan sorulur, görevi oldukça ağır. İşini titiz yapar, çünkü denetimleri vardır. Taşıdığı yük acilen yerine varmalıdır. Azgın dalgalarla ve rüzgarla kavga eder. Gökyüzü deniz mavi, ufuğa doğru gider. Açılır engin denizlere, hedefine ilerler. Arkadaşları martılar, onlarla sohbet eder. Gelişmeleri seyir defterine yazar. Çeşitli limanlara uğrar, demir atar. Yükünü boşaltarak görevini tamamlar.